Efendim biz burada, evet.
Ben gazel dinlemeye gelmedim.
Müdürüm biz burada efendim e, sosyal özlük haklarımızı istiyoruz.
Kaç kişi istiyor?
E, üç yüz elli kişi.
Burada kaç kişi var? Bir dakika.
Şu anda saymıyorum.
Bir dakika. Genel müdür, mikrofon var mı sende? Yok mu? Tek. Bir dakika. Gerek yok, gerek yok. Tamam, al mikrofon sende kalsın. Söz hakkı verdim ben sana. Toplam kaç kişiyiz? Eti Krom ailesine kadar yüksek sesle.
bin iki yüz elli, yani şeyle beraber bin dört yüz altmış üç kişiyiz.
Madenler hepsi dahil, mühendisler, beyaz yaka içinde.
bin dört yüz altmış, bin dört yüz altmış üç.
Siz kaç kişisiniz?
Şu anda K E P bölgesinde çalışan birim olarak
Bir dakika. Çoğunluk mu, azınlık mı? Azınlık. İş aklı fes. Bu kadar basit. Bunların hepsinin yerine yeni adam alabiliriz. Çünkü çoğunluk devam ediyor. Bunlar devam etmeyenlerden. Bunlar bir örgütlenme olmuş. Örgütte başkanları belediye başkanı. Bu şirketin patronu kim arkadaşlar? Belediye başkanı mı? Kim?
sizsiniz efendim.
Peki belediye başkanı neden benim sahama girip size hocalık yapıyor, imamlık yapıyor? Bir dakika, soruma cevap istiyorum.
Efendim, e, evet.
Soru cevap gidiyoruz.
Soru, ben de cevap vereyim efendim.
Sen bana tarih anlatma.
Doğru.
Sen yoktun. Ben burayı devletten sıfır aldım.
Hayır.
Yarın da sıfır olarak herkesi kapının önüne koyarım.
Evet.
Burası kapanır.
Saygı duyarız. Tabii. İş sizin işiniz. Biz ona...
Cevap verme bana.
Evet.
Ben sana söz hakkı vermeden konuşacağım.
Evet, teşekkür ederim.
Söz hakkı vermeden konuşma.
Olur efendim.
Ben burayı sıfır yaparım. Yarın da kapıya kilidi vururum.
Evet.
Giderim. Devlette kilitliydi burası. Para da kazanmıyordu. Para da kayboluyordu. Ben burayı aldım, yeniledim, bu hale getirdim. Benim Etikrom Holding'in içinde küçük bir parça. Etikrom'un toplam ferrokrom üretimi ne kadar? yüz elli bin ton. Doğru mu? Evren Bey bizim C E O'muz. Holding'in C F O'su. Evren Bey, Vargon, Tikvin, Arnavutluk, Etikrom toplam ağırlığımız ne kadar? bir milyon tona yakın. Etikrom bunun içinde yüzde on beş. Olması da olur. Ama siz burası kadar kıymetli bir iş yerine sahip olamayacaksınız. Belediye başkanı size birer tabanca verdi, birer de kurşun verdi. Hepiniz kafanıza sıkıyorsunuz.
Öyle bir şey yok.
Tamam kardeşim, göreceğiz. Buyurun söyle, isteklerinizi.
Şimdi biz burada çalışıyoruz efendim. Hiçbir zaman işimize saygısızlık.
Biz dediğim bin beş yüz kişiden bahsediyorum. Siz üç yüz elli kişi adına konuşuyorsunuz.
Maden operasyon ve oradaki birimler adına konuşuyorum.
Maden değil, kef.
K E P bölgesi.
Sorun kef.
K E P bölgesi adına konuşuyorum.
Sen kendin anlatamıyorsun. Sen kefte çalışıyorsun.
Evet. Doğru.
Maden operasyonunda değilsin.
Biz burada özlük haklarımızı istiyoruz.
Maden operasyonunun başında Onur Karakaya.
Doğru. Biz burada özlük haklarımızı istiyoruz efendim.
Özgürlük haklarını istiyorsun.
Hiçbir saygısızlığımız, hiçbir e, terbiyesizliğimiz olmamış.
Söyle. Söyle. Bunları mı istiyorsun? Belediye başkanı yazsın.
Ben belediye başkanı tanımıyorum efendim. Ben sizin bünyeniz altında.
Niye tanımıyorsun? Sizin adına yazmış.
Yazmış.
Hayır efendim, ben onları tanımıyorum.
Sensin. Söyle. Ne istiyorsun? Söyle.
Ben burada kendi hakkıma düşen, özlük hakkım olan ikramiyemi istiyorum.
Kendi hakkına değil. Bu arkadaş sizi üç yüz elli kişi adına mı konuşuyor, kendi hakkında mı? Soruyorum.
Her
Tamam. Okey. Her söylediğini kabul ediyor musunuz? Evet. Tamam. Oku.
İkramiye istiyoruz. Biz taban maaşımıza zam istiyoruz.
Hı.
Biz e, promosyon istiyoruz. Bankanın bize verdiği promosyonu istiyoruz. Ve mesai çalışmalarında bire üç istiyoruz.
Burada yazıyor zaten. Belediye başkanının yazısının aynısı.
Ben tanımıyorum belediye başkanı. Ben efendim,
Biliyorum, ben de tanımıyorum ama size geliyor. Kardeşim orada propagandayı ben yapmadım. Siz yaptınız. Başka ne istiyorsun?
bunun dışında, haklarımız dışında bir şey istemiyoruz biz.
Tamam, ver mikrofonu. Çünkü ben yüzde yüz haklıyım. Türkiye'de bir oy seçimi oluyor. Siyasi, belediye başkanlığı, cumhurbaşkanlığı. Tayyip Erdoğan elli birde Cumhurbaşkanlığı alıyor. Siz elli bir değilsiniz ki burada. Eylem neden çıktı? Sadece siz misiniz? Başkaları da var. Çalışan arkadaşlarınız var. Onlar bunları istemiyor. Sadece siz istiyorsunuz. Ben size verince herkese vereceğim. Size vermezsem hiçbirinize vermeyeceğim. Arkadaş soruları sordu. Siz yasa dışı eylem nasıl yapıyorsunuz? Genel müdürlüğe bilgi vermeden işbaşı yapmıyorsunuz. İ K her gelmediği iş günü için çarpı üç gün yevmiye cezası talep ediyorum. Benim de hakkım var. Üretim kaybım var. Bu adamın yevmiyesi atıyorum beş yüz lira, bin lira olsun, benim kaybım on bin lira. Dava haklarım saklı kalmak kaydıyla yevmiye kesiyorum. Onlar bana dava açar. Çünkü bilgi vermeden iş yerini terk ettiler. İş kanuna göre yasa dışı. Yasa dışı eylemlerin yeri değil burası. Burası propaganda yeri değil. Siyaset meydanı da değil arkadaşlar. Burası özel bir şirkette çalışan personellersiniz. Sizin burada İ K'nız var, genel müdürünüz var. Eğer bir eylem yapmak istiyorsan yüzde elli bir çoğunlukla gelirsin. Önce buraya dilekçeni verirsin. Ben üç gün sonra çalışmayacağım, eylem yapmak istiyorum dersin. Haber vermeden eylem yapmak suçtur. Pardon?
Süleyman'la beraber.
Git oku. İş kanunu oku. Onu imzalayarak işbaşı yaptınız. Burada Etikrom'a verilen, Yıldırım Holding'e verilen dilekçe var. Dilekçenin sahibi Alacakaya Belediye Başkanı.
Alacakaya Belediye Başkanı önce bu sizin istediğiniz talepleri Başkan Bey iletin, önce kendi işçilerine versin, ondan sonra gelsin benle. Sizlerle ben konuşayım. Önce kendi işçilerine bunları veriyor mu? Benden istedikleri. Gidin bunu araştırın. Ondan sonra gelin genel müdürüme, ya bunu veriyor, biz de verelim diye düşünelim. Veriyor mu vermiyor mu arkadaşlar? Belediyede böyle ikram, promosyon, arkadaşım dedikleri var mı yok mu? Soruyorum. Var mı?
Var efendim.
Hayır efendim.